Evet dostlarım, herkese merhabalar. Yepyeni bir Clash of Clans videosu ile sizlerle beraberiz. Bugünkü etkinliğimiz geldi bugün yeni. Kontrol edilebilir kahramanlar kurabiye kaosu etkinliğimize hepiniz hoş geldiniz dostlar. Ee, kontrol etmek için kahramanların üzerine dokunacağız. Kazanmak için de arkadaşlarımızı, buradaki e, hayvanlarımızı veya diğer ordularımızı, e, birlikleri serbest bırakacağız dostlar. Ardından da havai fişeği e, yok ettiğimizde köy tamamen darmaduman oluyor dostlar. En sonunda da sandık etkinliğimiz var. Onları bize ücretsiz olarak Supercell veriyor dostlar. İlk adımları ben yaptım. E, bir ve ikiyi yaptım. E, ka- geri kalan etkinlikleri sizlerle beraber yapacağız dostlar. Kralımızı bu noktadan bırakıyoruz. Ardından bu şekilde yönlendiriyoruz dostlar istediğimiz yere ve e, buradaki havai fişekleri patlattığımızda tüm köy yok oluyor dostlar. Hızlıca ka- kralın özelliğini de kullandık ve gördüğünüz gibi tüm köy bu şekilde yok oluyor. Sonraki seviyeye geçtik dostlar. Burada da yine kralımızla iş yapacağız. Hızlıca kralımızı böyle istediğimiz yere yönlendiriyoruz. Gördüğünüz gibi e, normalde bunu da açabilirdik ama biz direkt e, havai fişeğe doğru yönlendireceğiz. Önce buradaki şeyimizi açalım. Kralın özelliğini kullandık. Orada diğer kralı indirdik. Kertenkeleyi açmaya hiç gerek yok dostlar. Gördüğünüz gibi istediğiniz şekilde yönlendirebiliyorsunuz. Yani aşama aşama gitmenize gerek yok dostlar. Hızlıca buradan da e, tüm köy patladı zaten. Belediye binasını indirmeye gerek kalmadan. Sonraki seviyeye geçtik. Şimdi kraliçeyle iş yapacağız dostlar. Ben de burayı ilk defa oynuyorum. Kraliçeyle hızlıca e, indirdik şeyleri. Buradaki gelen barbarları. Hemen bakıyoruz. Havai fişek neredeymiş? Buradaymış. Hızlıca oraya gidebileceğiz mi bakalım. Gördüğünüz gibi hepsinden kaçmaya çalışıyorum. Kraliçenin özelliğini kullandım ve patlattım. Tüm köy patlıyor dostlar. Yani böyle yap- yapsanız daha mantıklı olur. Hızlıca kaçabileceğiniz yerden havai fişeğe ulaşmaya çalışın. Devam ediyorum. Yine kraliçeyi kullanıyoruz. Nereden bırakıyoruz? Kraliçeyi buradan bırakıyoruz. Ve bizim havai fişeğimiz de belediye binası tarafında. Tamamdır. Şimdi buradaki duvarı kıralım. Arkamıza şeyleri alalım. Minyonlar, e, ne denir bunlara? Unicornlarımızı alalım. Sonra gelelim. Buradaki duvarı kıralım. Buradaki yetiyi parçalamanıza hiç gerek yok. Oradaki duvarı kırdıktan sonra da arkamıza e, şeyleri aldık. Baykuşlarımızı aldık. Devam ediyoruz. Arkayla uğraşmanıza gerek yok. Sonra buradaki duvarı açmak için buradaki e, şeylerimizi alalım. Adını, adını unuttum. Şu tarafa gitmenize hiç gerek yok dostlar. Hızlıca onlar duvarı da kırdı. Çok iyi. Geldik buraya. Arka taraflarla hiç uğraşmanıza gerek yok. Hızlıca duvarı kırıp, duvarı kırmaya bile gerek kalmadı. Baykuşlar oradaki havai fişekleri indirdi. Sonraki seviyeye geçiyoruz. Level beş.
Kralımızı merkezden bırakmadan önce hemen bakıyoruz. Havai fişekler nerede? Buradaymış. Tamamdır. Dostlar burada da arkamıza şifacıları aldık. Ek olarak geldik buradaki balonları aldık. Bu balonları neden alıyoruz? Çünkü bu balonlar gitsin. Biz burada uğraşırken köyü temizleye dursun. Ee, ejderimizi aldık. Biz bunları alırken arka tarafta gördüğünüz gibi tüm savunmalar iniyor. Şifacılarımızı alalım. Biz çünkü hedefimiz aşağı taraftaki havai fişeklere ulaşmak. Yani köyü e, siz uğraşmanıza gerek yok. Açtığımız askerler arka tarafta temizliğe devam ediyor. Biz buradaki havai fişeklere e, kahramanlarımızı yönlendiriyoruz dostlar. Umarım gayet açıklayıcı oluyordur sizler için de. Kralın özelliğini bastık ve havai fişekler düşünce dostlar tüm köy gördüğünüz gibi yok oluyor. Bu şekilde rahat üç yıldıza ulaşıyoruz. Sonraki seviyeye geçtik. Level altı dostlar. Evet, şimdi baktığımızda dostlar sağ tarafta gördüğünüz gibi bize yardım edecek askerler var. Şimdi onlara doğru kraliçemizi yönlendireceğiz. Merkezde de gördüğünüz gibi havai fişek duruyormuş. Hızlıca bunları açıyoruz. Burada dikkat etmeniz gereken şey dostlar, bu kurabiyeler e, çok güçlü olduğu için kurabiye pekkalar, e, onlara şeyimizi yeme, yem etmememiz lazım kraliçemizi. Kraliçemiz hızlıca gördüğünüz gibi direkt merkezi vurduk ve bitti. Evet dostlar, şimdi yedinci seviyedeyiz. Kraliçemizi bu noktadan bıraktık. Ardından buradaki e, rakip birlikleri öldürüyoruz kraliçeyle hızlıca. Sağ taraftaki duvarı kıralım. Ardından buradaki unicornlarımız kraliçemizin canını fullesin dostlar hızlıca. Oraya gelmişken şuradaki baykuş ve kertenkeleye de uzanıyoruz. Onları da açalım. Tamamdır. Geldik şu arkamıza kertenkeleleri de alalım. Kraliçemize destek olsunlar. Yiğitlerim. İkisini de açtık dostlar. Ardından geldik. Buradaki duvarı kırıp X yayını düşüreceğiz. Şu sağ taraftaki Pekka'ya odaklanın. Aynen. O düşüyor. Kraliçemizin canını burada kullanmayacağız dostlar. Hızlıca geldik. Ee, buradaki duvar kırıcıları açmaya gidiyoruz hızlıca. Kraliçemizin özelliğini o noktada kullandık. Hızlıca şimdi havai fişeklere yönlendiriyoruz. Tüm orduyu. Duvarımızı kırın. Hızlıca ilerleyelim havai fişeğe doğru. Diğer taraflarla hiç uğraşmaya gerek yok. Yani bunu kaçıncı defa söyledim bilmiyorum ama havai fişeği patlattığınız anda tüm köy darmaduman oluyor dostlar. Evet, gördüğünüz gibi pata pata yüzde yüze ulaşıyoruz. Evet, devam edelim. Sonraki seviyeye geçelim. Level sekiz. Bu sefer Minyon Prens kullanacağız dostlar. Minyon Prens'imizi bıraktık. Önce sağ taraftaki e, iskeletleri açıyoruz.
İkisini de açtık. Geldik sonra sol tarafa. Ee, burada da yarasa büyülerimiz varmış. Onları açalım. Onları da açtık. Sonra, e, diğerini açmadı. Diğerini de aç. Aynen. Sonra şifacıları açalım dostlar. Hatta özelliği de burada kullanalım gitsin. Şimdi hızlıca yönlendirdiğimiz nokta Taba ikide her zamanki gibi havai fişek dostlar. Havai fişeği de patlattığımız anda tüm köy darmaduman oluyor. Köyü temizlemeye uğraşmayın. Direkt yönlendirdiğiniz nokta havai fişekler olsun dostlar. Evet, şimdi bir minyon prens vakası daha. Burada da dostlar havai fişeğimiz merkezde gördüğünüz gibi. O yüzden geldik şuradan kendimize, buradaki askerlerin hepsi bizim dostlar. Ona göre kendinizi, e, onlara odaklamak için ayarlayabilirsiniz. Geldik buna bastık. Sonra geldik buna bastık. Sonra geldik orman biniciye bastık. Sonra geldik arka taraftaki okçuya bastık. Arka taraftaki okçu ve şeye de bastık dostlar. E, orman biniciye ve artık orman binicinin, e, merkeze doğru ul-, ulaşmasını bekleyeceğiz. Minyon Prens bu kadar dayanıyor maalesef. Çünkü hava savunmasıyla dop dolu bir köy. O yüzden Minyon Prens'i kaybederseniz yani hiç, e, saldırı gitti diye düşünmeyin. Merkeze zaten ulaşıyor buradaki okçular ve, e, orman biniciler dostlar. Ardından tüm köyde patlayacak. Bu seviyede böyle de böylelikle geçiyoruz. Level dokuzu atlattık. Şimdi sırada level on var. Evet, burada yine Barbar Kralı kullanıyoruz. Barbar Kral'a geldik. Burayı açtık. Ardından sol tarafı açtık. Neredeymiş bizim havai fişeğimiz? Havai fişeğimizi bulurken biz de biraz gezinelim. Şu duvarımızı kırın. Havai fişek buradaymış dostlar. Buradan geçiyor mu? Hemen bir deneme yapalım. Gelmişken şunları da alalım arkamıza. Kralımızı hemen kaçırdık. Bakalım buradan geçiyor mu? Aynen, duvarı kırıp neden geçmesin dostlar? Oradaki taşları kıracak ve havai fişeğe ulaşacağız. Diğer taraflarla uğraşmaya hiç gerek yok. Gördüğünüz gibi. Direkt de gidiyormuş oraya. Hiçbir şeyle uğraşmaya gerek yok. Kralın özelliğini bile kullanmadık. Bu daha basitmiş. Level onda bu şekilde geçiyoruz. Şimdi level on birdeyiz. Kralımızı bıraktık. Kralımızla buradaki tüm yardımcı birlikleri alalım. Sağ sol almaya gerek var mı? Hadi onları da alalım. Biraz garantici oynayalım. Oralar temizliği yaparken biz de kralla, e, diğer birliklerimize yardıma çağıralım. Tamamdır. Gelin bir de buradakileri de açın. Çünkü burada alev atıcımız dostlar bir yandan temizliğe devam ediyor.
Hem de Valkürler vardı orada. Onları da hızlıca okçularımız temizledi. Bunu da açtık. Tamam, şimdi merkeze doğru yönlendirebiliriz. Hatta direkt gidelim patlatıcıya doğru kralımızı yönlendirelim dostlar. Kralımız bu havai fişeklere gitsin hızlıca. Tekliye kaptırmadan kendini tabii ki. Ya da tekliye yönlendirelim ya. Tekli de şeyimizi kullandık. Kralımızın özelliğini kullandık. Ama kral maalesef buradaki tekliye dayanamadı dostlar. O yüzden, e, ne yapacağız? Tabii ki de alev atıcının köyü te-, tertemiz etmesini bekleyeceğiz. Okçular bu arada tekliyi aldı. Alev atıcı şimdi tüm, tüm köyü cadılarla beraber temizliyor. Gayet iyi. Hatta alev atıcıya gerek kalmadan buradaki hayvanımız da havai fişeği indirmeyi başarıyor ve level on birde bu şekilde geçtik. Şimdi level on ikideyiz. Evet dostlar, şimdi, e, level on ikideyiz. Level on ikiye geldiğimizde geliyoruz. Buradaki kertenkelemize önce bir açıyoruz. Kertenkelemizi açtık. Geliyoruz buradan. Şimdi, e, Pekka'lar kertenkelemize odaklandığında bunları mahvediyoruz. Kertenkelelere onlar odaklanmışken biz kralımızla vuruyoruz. Ardından kralımızla gelip buradaki unicorn'u aktif ediyoruz. Buradaki, e, şeyi de aktif ettikten sonra dostlar hızlıca, e, devam ettik. Buradaki ejderlerimizi açalım. Ejderlerimizi de açtıktan sonra unicorn biraz, e, canını toparlasın şeyin. Kralımızın. Ondan dolayı oyalanıyoruz burada. Kertenkele de kaçmasın o tarafa. Klan kalesini çıkarmaması lazım çünkü burada. Onlar biraz oyalanıyor dostlar. Unicornlar, e, klan kalesini boşalttıktan sonra, klan kalesi düştükten sonra orada, e, şeylerle beraber buradaki tüm unicornlarımızı alıyoruz dostlar. Tamamdır, onları aldık. Şimdi gideceğimiz hedef belli. Direkt havai fişekler dostlar. Havai fişeklere kralımız gidiyor. Belki hatta oradaki ejderler bile onu indirebilir dostlar. O derece. Kralımız şimdi havai fişeklere ulaşacak ve diğer köyün hiçbir yeriyle uğraşmamıza gerek olmayacak dostlar. Kralımız indirdi ve köyü patlatıyoruz. Bu şekilde bu seviyede geçiyoruz dostlar. Dediğim gibi ilk başta kurabiye, e, pekkalara yem, yem etmememiz lazım kralımızı. Evet, sonraki seviyeye geçtik. on üç seviye. Bu sefer, e, kraliyetli, kraliyetimizle iş yapacağız. Baktığımızda neredeymiş bizim, e, havai fişeklerimiz? Buradaymış. Oraya ulaşana kadar bakalım ne yapacağız. Şimdi geldik buradaki okçularımızı aktif edelim. Çok iyi. Geldik buradaki cadılarımız da destek olsun bize. O cadılarımız da aktif oldu. Şimdi geldik. E, pek, pek, e, ne denir? Kraliyetimizin özelliğini kullandık. Oradaki şeyi aktif ettik dostlar. Şimdi gelelim buradaki cadılarımızın peşinden bir gidelim bakalım. Cadılarımız Pekkaları da indirsin. Ya da biz onları destekte bulunalım ya. Şu cadılarımız önden bir gitsin hele. Yem olmayalım şeye. Buradaki madencimizi de açtık. Cehenneme de vurduk. Monolit'e de vurun hızlıca. Monolit'e de vurduk. Hadi bunları da açalım yolda giderken. Sonra buradaki cadılarımızı da alalım destek. Destek lazım. Hızlıca şimdi kaçalım gidelim şuradaki şeyi açmaya.
Gördüğünüz gibi ona da ulaştık ve küm, küm, tüm köy patlıyor dostlar bu şekilde. Direkt havai fişekleri hedefleyin yani. Evet, sıradaki aşamamız ve son aşamamıza geçelim. Evet dostlar, şimdi e, level on dörtteyiz. Level on dörde geldiğimizde geliyoruz. Buradaki unicorn'umuzu açıyoruz kendimize destek olarak. olarak. Geldik buradaki e, köpeciğimizi de açıyoruz. Adı neydi unuttum. Onlar onları oyalarken biz de buradaki e, birlikleri indiriyoruz. Ardından dolaşa dolaşa gideceğiz. Tekliğe yakalanmadan hızlıca kaçalım oradan. Geldik buradaki e, tilkiyi de açtık. Tekliğe yakalanmadan seriden seriden kaçıyoruz. Dostlar gördüğünüz gibi kraliçemizi istediğimiz gibi yönlendirebiliyoruz. Geldik buraya. Hala kraliçenin özelliğini kullanmadım gördüğünüz gibi. Buradaki e, tekli cehennemi patlatıyoruz dostlar. Kraliçenin özelliğini kullanıp sonra ardından hızlıca e, havai fişeklere yönlendiriyoruz kraliçemizi. Ve patlıyor ve tüm köy bu şekilde fulleniyor dostlar. E, bugün gördüğünüz gibi e, eve dön dedik. on dört tane e, yer açılabiliyor. Diğerleri sekiz gün sonra dostlar. Yani ayın on üçü gibi, on üç Aralık gibi diğer etkinlikler de gelecek. Şimdi on dört tane görev tamamladık dostlar. Ee, bir on tane daha görev var. Şimdi sizlerle hızlıca gelelim buradaki kazandığımız sandıkları bir açalım bakalım neler çıkacak hep beraber. Evet, sıradan sandık gözüküyor. İçinden ne çıktı? Güç pankekleri çıktı. Bu güç pankekleriyle üç üç savaş boyunca tüm birlikler, büyüler, kuşatma makineleri e, son seviyeye çıkıyor dostlar. Evet, geldik ikinci sandığımızı açıyoruz. Hızlıca bastık. Başkent altını çıktı. Çok gerekliydi. Teşekkürler Supercell. Evet, devam ettik. Üçüncü sandığımız Ender sandık, kahraman iksiri. Elimizde zaten bolca var. Devam ettik. İşe yarayan bir şey çıkacak mı diye bekliyoruz. Kara iksir. O da çok lazımdı. Devam ediyoruz. Bir böyle e, yıldız cevher falan çıksa efsane olur. Devam ettik. Yine mi kara iksir? Evet, son beş tane daha kaldı. Cevher istiyoruz. Yine kahraman iksiri. Devam ettik. Destansı sandıktan İnşaatçı altın ürünü bedava elli taş satarız. Evet, son üç sandık dostlar. Cevher istiyoruz artık. İksir çıktı. Depo, depolarımız full olunca çıkıyor zaten hep böyle şeyler. Devam ettik. İnşaatçı iksiri çıktı. Neyse, bugünkü şansımız da böyle olsun dostlar. Hiç cevher çıkaramadan maalesef e, sandıklarımızı açtık. İnşaatçı yıldızı kavanozu, kavanozunda on taşa satarız. Gerçi taşa da ihtiyacımız yok ama gördüğünüz gibi kırk beş bin beş yüz taşla e, yolumuza devam ediyoruz. Güzel bir taş e, sandıkları oldu benim için. Sıkıntı yok. Cevher gelse daha iyiydi ama dostlar bugünkü e, etkinliğimizi de bu şekilde tamamladık. E, İnşallah sekiz dokuz gün sonra yeni gelen etkinliklerle de yeni bir video yapacağız. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki videolarda, canlı yayınlarda görüşmek üzere dostlar. Kendinize iyi bakın. Hayırlı günler.